Ama bugün eFootball iki bin yirmi üç Mobile Part iki, iki çekiyorum. Bugün e, gece beşte çekmiştim. <clears throat> Gece beşte çekmiştim. Bunun da Part ikisi. Yani bölüm iki. Bugün güzel maçlar olacak. Şöyle maç yapalım. İlk önce ise ben on bak Lewandowski, Neymar, Lewandowski, Ronaldo, kalecimiz üç. doksanlık, iki tane doksanlık, bir, iki, üç, dört tane doksanlık var. Burada yedeklerimiz var. Hangisi yani bu? Bir dakika ya. On değeri üç, tamam. Ee, ben de bir dakika. Birisi değiştireceğim bir iş. Yok. Orada yok maç rolleri. Yok mu ya? Oyuncu değişikliği yok. Ha, tamam diriliş. Diriliş kasıyorsun. dört dört iki yok. dört bir yok. dört bir iki. Bakayım. Oy, mükemmel. Dirilişimizi ayarladık. Maçımıza geçiyoruz. Etkinlikler. Buradan maç var ama biz buradan yeni gelene gidelim. Zaten sabah bir maç atmıştık. Onda dört gol atmıştık. Bunda da ne söyle bir beş altı. Video geçmeden önce artık günde en az iki video ya da üç video gelecek. Tok Tokyo'ya karşı maç. Değişimi dört bir iki üç. dört bir iki üç. dört bir iki üç, hadi bakalım. Diriliş güzelse, gollerimiz güzelse Tokyo Venice'e karşı Windy. Değişimiz böyle. Lewandowski başladık, dur. Güzel, Ronaldo çok hızlı çıktı. Hadi bakayım. Oy. Aniden bir defans falan, bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yapayım ya? Bir dakika, tamam. Dönelim güzel. Lewandowski. Bırak lan. Uy. Uy, gol.
Ronaldo! Gelişine vur. Bak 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 nasıl oluyor bak.
The goal scorer for Galatasaray after seven minutes is
Neymar vuruyor, kaçırıyor. Abi niye orada üç numara vermiş? yedi numara.
number three, Cristiano Ronaldo.
Orada oyunun sesi çok geliyor ya. Ben güzel güzel. Oyunun sesi çok gelebilir, benim sesim gelmeyebilir. Ya bak defans gel lan şuna. Lewandowski. Güzel lan, dakikada on bir ya. Ağlama ağlama, daha akıt çarı. Kim asist yaptı? Tam biraz sağ çıtara doğru. Sağ çıtar. Baya bu doğru da dört iki üçten böyle bir değişti, dirişini unuttum. Diriş mükemmel, hemen iki gol attık. Ya ne yapayım ya? Ay ya bana bak. Hadi Lewandowski uçur uçur topu topu. Çok hızlı ya. Yavaş olacaksın. Lewandowski gibi son sıra çıkmayacaksın ki. Bir defanssizlik, defans daha iyi. Şöyle yemek dur. Ya ne yapayım? Zaten kaç çıkardı top oradan. Oy lan nasıl? Vallahi oradan vuracağını sanmadım. Neymar yine. Neymar burada çok asist yaptı ya. Sağ ayak gücü. üç üç dakikada ya daha ilk yarı bitmedi hemen üç golü yemek ne demek ya, bana anlatın şunu. Defans falan ya, ciddiyim defans şöyle oğlum. Saygı saygı. Paraya saygı.
Durdurun nasıl adamı? Kim asist yaptı? Ronaldo yapmış asist. Yine böyle bir saat doğru.
The goal scorer for Galatasaray after twenty
Defans ciddiyim çok önemli. Bak hop. Nasıl giriyor bak, defans fena ya. Defans ciddiyim. Dur. Hıy! Oradan böyle ana ay ay defansı gördün ama içinden nasıl geçirdi. Oy ya. Rövanş yapıyorduk. Rövanş rövanş. O gruba ya. O gruba ya. Kimse atamaz. Yani ne mal yani. Gelişine vuruyor. Bak topu şu şuraya gelince vuracağım. Gir gir defans girdi gir. Dur ya. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hakem ya. Bir şey yok ya. Ne etmişim ki? Kendi kendine <laughs> of fena müdahale etmiş. Daha bir şey yok diyor, adam içinden geçmiş. Ah bir dakika. İyi iyi dur dur git lan. Yatır yere. Yeah. Oy nasıl gidiş lan o? Lan ne diyeyim? Gelin lan ağa, gelin gelin bekle. Güzel pas, güzel pas, bravo. Gelişine vur. Ya. Oradan kaçan bir şut vardı ya. Hmm. Yatır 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 yatır. Lewandowski. Şuraya.
Allah'ım nasıl bir Neymar? Neymar bulmuş bile ya. Defans vallahi ben iki defans ya. Tamam tamam yapacak bir şey yok artık gireceğiz fazla. Yani niye girmiş fazla ya? Allah'ım gol yiyecek. Heh, artık golü yiyeyim bakayım. Uçun topu uç.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred.
Bu adam her şeyi tutuyor. Vallahi ben gözüm kör ha, defanstayım. Ha. Böyle böyle yakala adamın canını. Güzel pas. Güzel güzel güzel, hadi hadi. Hadi. Galatasaray diye bağırıyor, duydum ha. Lan bari, bari beşinci golü ver ya. Yeter lan. Sinirlendim lan, bas lan Lewandowski bas. Defansı ver. Wait hadi. Wait. Wait. Atak. Beşinci golü istemediler hiç. Ama yavaş vurdum yani, böyle hat-trickli vurdum. Kaç dakika olmuş var? on bir dakika olmuş. Bir değişiklik falan yapmıyoruz derken. Gir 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 gir. Adamsın, cansın, can can can. Lan oğlum siz kimsiniz lan? Gel lan şuna. Gel lan hepsine. Oy ne oldu, hepsine tek attı lan. Ciddiyim, teker teker girdi içine.
Number seventeen.
Ya Cristiano hadi ya, gol attıramayayım ben ya. Lan, lan nasıl alayım? Bekle lan sen. Maç bitmeden şunlar ben bir gol atayım da.
Added minutes has been indicated.
Ama vuuu. Maç bitmez oldu arkadaş. Güzel. bir sıfır Tokyo Wedding. Galatasaray Spor gibi beş, Tokyo beş, Tokyo sıfır, Galatasaray beş. Helal olsun. Hat-trick'ini yaptı dayımız. Ağlamayın lan. doksan dakika topa.
And a quick reminder
Onlar çok sahip oldu ama biz gol mor böyle. Böyle golü çok yedik. Şuradan bir geri diyelim. Oyuncu dereceleri bu bak şu iyiydi. En iyisi şurada ama onu da iyi gittik. Güzel güzel güzel. Evet. Kaldı. Bu da maç ayarlarından. Bu maçı efsane kullandı. Ya da kötü, ben kendim etmeyeceğim. Bu maçı ben birazcık oynayacağım. Eğer uzun sürürse hemen çık çık oynama. Oo güzel. Güzel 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 güzel. Bu maç kolay değil ki. Dur. Ya öf ya adam mı? Bu maç çok zor ya. beş falan gol atarız belki.
Hello everybody and welcome to today's match.
He bu maçı ben oynamayayım değil mi? Öf ya. Gelin lan defans hadi. Ben teknik direktörüm şimdi. Cristiano, Cristiano hadi pas pas. Pas atın lan. Vit. Ronaldo'ya pas. Oyuncular şu an ye, yani bot oynuyor, ben oynamıyorum bu arada. Oo güzel pas. Hadi Ronaldo. Ronaldo. Ya ne yapayım ya? Gir gir gir. Faulü gir. Adam çizgide ya.
Lan pas pas pas. Lewandowski. Ya maç biteceğim ben. Bugünlük buraya kadar maçın tahmini iki sıfır biz alacağız. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Belki golüm falan olur diye bakacağım. Yok ya, gol olmayacak. Çünkü efsanevi koydum maçı. Lewandowski hadi. Hadi. Ronaldo vur. Vur. Evet. Bugünlük buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.